Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Saray Sarması isimli pratik evlerimizde rahatlıkla yapabileceğimiz tatlı tarifi paylaşacağım. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı un, bir buçuk yemek kaşığı kakao, toz kakaoyu da ekliyorum. Ardından bir tel çırpıcı yardımıyla toz karışımları iyice birbirlerine geçene kadar karıştırıyorum. Bu nokta oldukça önemli. Çünkü un kullandığımız için topaklanma riski biraz daha fazla. Hiçbir topaklanma olmaması için önce kuru malzemeleri iyice karıştırıyorum. Karıştırma işlemim bittikten sonra içerisine iki buçuk su bardağı soğuk olarak kullandığım sütümü ilave ediyorum. Kullandığınız sütün soğuk olması da toz karışımların birbirlerine daha iyi geçmesini sağlayacaktır. Ardından tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Henüz ocağa almadım. Ocağa almadan önce çikolata sosumu güzelce karıştırıp içerisinde hiçbir toz tanesi kalmamasına özen gösterelim. İyice karıştığından emin olduktan sonra tenceremi ocağa alıyorum. Ocağımın altını kısık ateşte ayarladım. Sürekli olarak karıştırarak pişmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi pişmeye başladıkça biraz daha katı bir kıvama geliyor. Hazırladığımız sos durdukça ve soğudukça katılaşan bir sos olacaktır. O yüzden ilk başta biraz cıvık gelirse e, herhangi bir problem oluşmayacaktır. Ardından altını kapattım ve içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı e, ve bir paket şekerli vanilini ekledim. Sıcaklığıyla birlikte içerisinde eriyene kadar tekrar karıştırıyorum. Kullandığımız tereyağı e, yüzeyinin kaymak tutmasını engelleyecektir. Ve soğumaya bırakıyorum sosumu. Ardından borcamımın içerisine yarım çay bardağı Hindistan cevizi tozumu her yerine gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Hindistan cevizini ne kadar bol kullanırsanız sarma işlemini o kadar kolay yapabilirsiniz. Ilıyan çikolata sosumu hemen üzerine döküyorum. Hindistan ceviziyle birlikte karışmamasına özen gösterelim.
O yüzden sosumuzu dökerken dikkatli bir şekilde tamamen üzerini kapatacak şekilde dökmeye de özen gösterelim. Yoksa Hindistan cevizi ve sos tamamen birbirine karışır. İstediğimiz şekli elde edemeyebiliriz. Bütün sosu boşalttıktan sonra bir kaşık yardımıyla böyle yüzeyine gelecek şekilde dikkatlice sosumu yayıyorum. Ardından soğumaya buzdolabına bırakıyorum ve krem şantisini hazırlamaya başlayalım. Bir su bardağı soğuk süt ve bir paket krem şantiyi alıyorum. Bir mikser yardımıyla çırparak krem şantimi hazırlıyorum. O esnada e, hazırladığım çikolata sosum borcamda ılıdı. Ilıdıktan sonra buzdolabına gönderdim. Ve şu an aldığım yine krem şantisini de üzerine ekliyorum. Tabii krem şantiyi de bir yarım saat kadar buzdolabında beklettim, dinlendirdim. Daha iyi bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Daha kolay bir şekilde sürülecektir. Krem şantisini de üzerine dikkatlice sürüyorum. Altındaki çikolata sos da buzdolabında dinlenip soğuduğu için e, krem şanti ile birbirlerine kesinlikle karışmayacaktır. E, daha rahat bir şekilde sürebiliriz. Son olarak üzeri tamamen dümdüz olması için hamur kesme aparatı var elimde. Onunla bu şekilde e, dümdüz bir yüzey elde edeceğim. Yoksa bir kaşık yardımıyla da bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ardından üzerine de biraz Antep fıstığı parçaları atıyorum. Ve tamamen süsledikten sonra buzdolabında en az bir buçuk iki saat kadar soğumaya bırakacağım. En önemli püf noktalarından bir tanesi buzdolabında en az bir buçuk saat tatlımızın dinleniyor olması, yoksa rahat saramayız. Tatlımı dinlendirdim bir buçuk saat kadar. Ardından bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi kesiyorum.
Kesme işlemi bitti ve tatlımı sarmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir spatula yardımıyla alttan üste doğru ilerleyerek elinizle de destek alabilirsiniz. Böyle tutarak hemen kaldırıyorum ve tatlımı, saray sarmamı sarmış oldum. Hemen servis tabağıma alıyorum. İkinci parçayı da gösteriyorum size bu şekilde. Altında Hindistan cevizi olduğu için çikolata sosu dağılmadan rahatlıkla sarılacaktır. Benim de ilk kez denediğim, oldukça yaparken keyif aldığım bir tatlı tarifi oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İç kısmını da size göstermek için tatlımdan bir parça alıyorum. Oldukça lezzetli, güzel bir tarif elde ettim. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.